Masterchef Türkiye'de dokunulmazlık oyunu sonrasında potaya giden isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Haftanın ilk takım oyununda iki takım düello oynadı. İstasyonların değişerek oynandığı bu oyunda mavi takım kırmızılara üstünlük sağladı ve kırmızı takım dokunulmazlık oyunu oynamak zorunda kaldı. Bu turda demir hindi ile yaratıcılık tabakları çıkarmaya çalışan kırmızı takımda rakiplerinden daha iyi tabak çıkaran Eda dokunulmaz oldu.
Takım oylaması sonucunda ise potaya giden isim... Peki sizce bu pota sonucunda elenen isim kim olur? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.